Allah adamı Müslüman yaratmış. Müslüman anadan, Müslüman babadan dünyaya getirmiş. O tercihini kafirliğe çevirmiş. Bunu yapan bu memlekette ilahiyatçı profesörler var be. Çıkmış bir tanesi diyor ki Allah diyor laiktir diyor. Laik. Duydunuz mu arkadaşlar? Adam diyor ki Allah diyor laiktir diyor. Yani ne demek? Allah diyor din ve devlet işleri birbirinden ayırıyor. Allah sana iman nasip etsin. Amin. Yazıklar olsun ya. Adam kalkmış bunu söylüyor ya. Kim biliyor musunuz bu adam arkadaşlar? Noel kutlamak farzdır diyen adam. Evet evet. Bu adam yılbaşında fetva verdi. Noel kutlamak farzdır dedi. Sen dedi peygamberin doğum gününü kutlamıyor musun? Kutluyorsun. Hazreti İsa'nı de kutlayacaksın dedi. Hem de büyük farzdır diyor. Öyle böyle farz ediliyor. Bu adamın karşısında kim oturuyor? Cemil Kılıç, ilahiyatçı bilmem ne .com.tr. O da maşallah çok güzel söyledin. Allah laiktir diyor.